1 Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 2 ay arası toplam almanın diğer bir formülle kullanımını, yani bu sefer indis kaçıncı temeliyle yapmayı göstermek istiyorum. Burada bir liste var, bir satırlık aylarımız ve çeşitli paralar var diyelim. Bizden isteniyor ki şu aydan şu aya kadar olan toplamı nedir gibi. Bunu yapabilmek için bir bakın iki nokta üst üste ile toplamaya buradan başla buna kadar toplama gibi bir yapı. Bu biraz 3 boyutlu toplama kullanımına benziyor. Hemen buraya gelelim, formülümüzü yazalım. Topla diye başlıyoruz. Arkadaşlar birinci ögeyi bulacağız. İndis başlangıç ögesini. Neyi getireceğiz? Paraları getireceğiz sonuçta. Bunu bir verelim. Kaçtan başlayacağımızı kaçıncıyla buluyoruz. Ne kaçıncı? Bu kaçıncı. Nerede kaçıncı? Bu aylar listesinde kaçıncı ve kaçıncının biliyorsunuz tam eşleşme parametresi 0. Bunu bitirdik. Bu indisi de kapatalım. İki nokta üst üste koyup bir indis daha çekiyoruz. Yine veriler dönecek. Ondan sonra yine kaçıncıyla bulunacak. Ne bulunacak bu sefer? Bu bulunacak kaçıncı. Nerede bulunacak? Bu aylar listesini veriyorum. Arkadaşlar 0 10 elemanlı. Kaçıncı kapandı? İndis kapandı. Toplama kapandı. Bu şekilde.